Değerli Galatasaraylılar, değerli kardeşlerim, burada Yenikapı'yı dolduran değerli üyelerim, taraftarlarım ve televizyon başında bizi izleyen, kalbi Galatasaray için atan herkes, kulübümüzün yirmi beşinci şampiyonluğunu, beşinci yıldızımızı kutladığımız festivalimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün sadece bir şampiyonluğu kutlamıyoruz değerli arkadaşlar. Bugün değerli arkadaşlar, bugün iyi insanların karşısına çıkan tüm kötülüklere karşı zaferini kutluyoruz. İnananların, doğrudan hiç sapmayanların başarısını kutluyoruz. Ka- karşısına hangi engel çıkarsa çıksın, vazgeçmeyenlerin iradesini kutluyoruz. Değerli kardeşlerim, bugün Yenikapı'dayız. Tarihi Yarımada'ya, ecdadımızın tüm dünyaya hükmettiği topraklara hoş geldiniz. Burada Burada ecdatlarımız çok yakın Topkapı Sarayı'ndan dünyaya hükmettiler. O zaman değerli kardeşlerim, şimdi tüm İstanbul sesimizi duysun istiyorum. Hep beraber söyleyeceğiz sırayla. İstanbul bir saray, olmadı bir daha baştan.
Daha güçlü.
İstanbul bir saray, İstanbul bir saray. Değerli kardeşlerim, Galatasaray bu ülkenin umududur. Galatasaray bu ülkenin inancıdır. Galatasaray insanlarımızın mutluluğu içindeki pozitif enerjidir. Biz bu mutluluğun, bu enerjinin daha da büyümesi için şimdi daha çok çalışacağız. Buradan, buradan Avrupa'da başarılı olmak için elimizden gelen her şeyi yapacağımız sözünü tüm Galatasaraylılara veriyorum.
Bravo!
Değerli kardeşlerim, Değerli kardeşlerim, şampiyonluğumuz, beşinci yıldızımız tüm Galatasaray camiasına hayırlı olsun. Hepinize iyi eğlenceler ve güzel bir gece düşüyorum. Yaşasın Galatasaray!
Sayın Başkanımız, teşekkürler ediyoruz. Büyük Galatasaraylılar, Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Sayın Dursun Aydın Özbek sizleri selamlıyor. Teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Galatasaray Başkanı Sayın Dursun Özbek konuşmasını yaptı. Değerli Galatasaraylılar, değerli futbol severler.
Yaptı ama o konuşma on ya da on beş kez durdu.
Evet.
Neden durdu? Taraftar çıldırdı. Osimhen'i istiyor tezahüratları. Yeni kapıyı çınlattı. Bu da bir tek dileğim var. O da Osimhen'i al yeter diyor Galatasaray taraftarı başkanına. Böyle sesleniyor. Yeni kapıdan sizler de zaten duydunuz. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek ailesiyle birlikte.
Sayın Başkan'ın konuşmasında önemli noktalardan bir tanesi Avrupa'da başarı sözü veriyorum dedi. Galatasaray taraftarı da bu sözü coşkuyla karşıladı. Üst üste üçüncü şampiyonluğunu kutluyor Sarı Kırmızılılar. Yenikapı'da etkinlik alanında saat on dörtten itibaren burası dolmaya başladı. Ve geldiğimiz noktada gerçekten ucu bucağı olmayan bir kalabalık takımı bekliyor. Galatasaray takım otobüsü şu anda Galatasaray Lisesi'nden yaklaşık bir saat önce ayrılmıştı ve şampiyon kadro İstanbul'un tarihi yollarında Sarayburnu'na uzanacak yolculuğuna devam ediyor. Aynı zamanda geride kalan sezonunda kutlama için son durağı olacak Galatasaray adına.
Büyük Başkanımıza Festivalimiz devam ediyor.
Şu anda biz burada şampiyonluk kutlamasını sizlere anlatmaya çalışıyoruz ama sahnedeki Hop Gedik Ayan yılların deneyimi, kutlama denince akla gelen ilk isimlerden biri Galatasaray'da.
Aslanlarımız yolda. Olacaklar. Hiç bitmesin. Galatasaraylıyım diyene.
O da
Bir virgül koyalım, bir röportajımız varmış.
tabii
Hemen değil, birazdan röportaja gideceğiz.
Ediyoruz.
Hazırlık Hazırlıklarımız devam ediyor.
Kocaman alkışlarla Şeker geliyor.
Ve bir yandan sahnede de Behzat Gerçeker ve Embe Orkestrası var. Onları da dinleyeceğiz. Az sonra söz Murat Türker'de olacak.
Galatasaray Başkanı Dursun Özbek ve değerli ailesiyle birlikteyiz. Efendim e, taraftara seslendiniz ve gerçekten çok büyük bir coşku var burada. Neler söyleyeceksiniz?
Valla Galatasaray bu coşkuyu hak ediyor.
Birlikte beraber olduğumuz zaman kazandığımız şampiyonluklar, insanların, taraftarımızın, Galatasaray'ı sevenlerin motivasyonunu gördünüz. Yenikapı gibi büyük bir meydanı doldurduk. Ben taraftarlarımıza ve bizi seven herkese çok teşekkür ediyorum. Bu şampiyonlukta, bu başarıda onların katkısı çok büyük. İnşallah önümüzdeki seneye de benzer şekilde hazırlanıp Avrupa'da da başarıyı getirmek istiyoruz. Ben e, taraftarlarıma çok teşekkür ediyorum. Galatasaray'ın büyüklüğüne, Galatasaray'ın geleneklerine yakışır bir toplantı oluyor. Onlara da iyi eğlenceler diliyorum. Buradan bütün Türkiye'deki Galatasaray taraftarlarına selam gönderiyorum. Ee, bize inansınlar, bize güvensinler. Galatasaray elinden gelen her şeyi önümüzdeki sene de yapacak. İnşallah önümüzdeki sene benzer bir kutlamayı daha yaparız.
Evet efendim, taraftarla çok yoğun bir talebi vardı. Tezahüratlar da günün erken saatlerinden itibaren başladı. Transfer konusunda sizi biraz e, sıkıştırıyorlar deyim yerindeyse Osimhen'le ilgili bir tezahürat vardı. Kısaca onu sormak istiyorum.
Galatasaray olarak biz e, tabii Osimhen çok önemli bir futbolcu. Galatasaray'da e, bu sezonda büyük katkı verdi. Şampiyonluğunda büyük payı var. E, dolayısıyla biz kendisiyle konuşuyoruz. Kendisinin vereceği bir karar. Galatasaray tabii e, Osimhen'i tekrar önümüzdeki sezonundan sonraki sezonlarda oynatmak isteyecektir. Ama bu tek taraflı bir karar değil. Onun da bazı kararlar alması gerekiyor.
Evet, kıymetli eşinize de sormak istiyorum. Muhteşem bir hava var, muhteşem bir atmosfer var. Sizin düşüncelerinizi alabilir miyim?
Galatasaray'ın şampiyonluğunu ve beşinci yıldızını Büyük Galatasaray taraftarlarıyla kutluyoruz. Çok mutlu, çok güzel bir gün. Bunun benzerlerini seneye de daha sonraki senelerde kutlamayı diliyorum.
Teşekkür ederim. Evet, torunlarınızla birliktesiniz burada. Siz neler hissediyorsunuz?
Vallahi ben de beşinci yıldızı taktığımız için çok mutluyum. Bugün de buraya beşinci yıldızımızı kutlamak ve kupayı kaldırmak için geldik. Vallahi dedeme bu, bu sezon çok inandım ve inancımın da karşılığını aldım. Beşinci yıldızı taktık ve buradaki atmosferi de çok beğendim. Buraya geldiğim için inanılmaz çok mutluyum.
Evet, senden de bir görüş alalım.
Biz beşinci yıldızı taktık. Bütün dünya kutlu olsun. Mesela New York gibi dünyalar, dünyalar ku, ku, kutlu diliyoruz. Beşinci yıldızı da hayırlı olsun.
Teşekkürler. Senin de görüşlerini alalım.
Ben çok mutluyum bu sene çünkü beşinci yıldızı taktık. Bu e, beşinci yıldız için bu kutlamalara geldik. Dedem çok uğraştı, çok inandı bu ve bunu yaptı. O yüzden çok mutluyuz.
En çok hangi futbolcuyu seviyorsun?
Galatasaray'dan.
Galatasaray'dan.
Torreira.
Torreira. Sen en çok hangi futbolcuyu seviyorsun?
Abi öyle bir ayrımcılık yapamam. Ben Takıma bayılıyorum abi. Vallahi bütün takımı çok seviyorum.
Hepsi çok değerli senin için. Sana da sorayım, en çok hangi futbolcuyu seviyorsun?
En çok Günay.
Günay. Evet, çok teşekkür ederim değerli vaktinizi bize ayırdığınız için. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.